Bismillahi, elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Buyur evladım.
Her birinin tariflerini yapmak üzere şirk çeşitlerini söyleyebilir misin babacığım?
Şirk iki çeşittir evladım. Bir, büyük şirk, kişinin ibadette Allah'a ortak koşmasıdır. Kişi Allah'tan başkasına yalvarır, ondan başkasından yardım diler, ondan başkasından korkar ve ondan başkasını daha çok sever veya herhangi bir tür ibadeti ondan başkasına yapar. Bu tür bir şirk koşarak müşrik olmuş kişiye Allah cenneti haram kılmıştır. O kişinin yeri cehennemdir. İki, küçük şirk. İnsanı büyük şirke götüren her türlü söz, fiil ve davranıştır. Allah'tan başkası adına yemin etmek, ibadetlerde gösteriş yapmak ve ibadetleri sadece Allah'a has kılmamak gibi.
Allahu Teala şöyle buyuruyor. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bundan başkasını dilediğinde, dilediğine bağışlar. Allah'a ortak koşan da gerçekten büyük bir günah işlemiştir. Nisa suresi kırk sekizinci ayet-i kerime. Bu ayeti açıklayarak bu ayetten istifade edilenleri özet, özetle belirtilebilir misin baba?
Allahu Teala bu ayette kendisini müşrik olarak karşılayan bir kulunu asla bağışlamayıp bunun haricindeki günahlarda dilediğini bağışlayacağını bildirmektedir. Ayet şirkin günahların en büyüğü olduğunu belirtiyor. Çünkü Allahu Teala dünyadayken şirkten tevbe etmeyenlerin bu günahını af etmeyeceğini belirtiyor. Yine Allahu Teala bu ayette şirk dışındaki günahları dilediği için bağışlayacağını belirtiyor. Bütün bunlar kulların şiddetle şirk koşmaktan kaçınmalarını gerekmektedir.
Riya nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının bu günaha düşmelerinden neden korkmuştur?
Riya, rü'ye kelimesinden türemedir. Riya, bir insanın salih amellerini ibadet kastı olmaksızın veya ibadet niyetiyle birlikte başkalarına gösteriş için yapmasıdır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabının riyaya düşmesinden korkmuştur. Çünkü riya, kötülüğü emreden nefsin arzularına uygun bir durumdur. Bu durum genelde insanlara hoş gelir. Aynı zamanda riyanın insanlara bulaşması çok kolay ve gizlidir. Şeytan özellikle meth edilmeyi seven kişileri gizli yollarla riyaya sürükler. Riya küçük şirktir. Zira riya gecenin karanlığında siyah karıncanın siyah bir taşın üzerinde yürünmesinden daha gizlidir.
Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhuma şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kim Allah'a şirk koşar, Allah ile birlikte başkasına da dua eder veya Allah'a eş koşmaya davet eder de bu hal üzerine ölürse ateşe girer buyurdu. Buhari. Bu hadisi açıklayabilir misin babacığım?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüyle Allah'a şirk koşan kişilerin tevbe etmeden bu hal üzere ölenlerin ateşe gireceklerini haber vermektedir. Dua kelimesi hem asıl manasında hem de şirke çağırma manasında kullanılmıştır. Hadisteki manası ise herhangi bir ibadeti Allah'tan başkasına yapmaktır. Nid kelimesi benzeri ve misli manalarına gelmektedir.
Cabir radıyallahu anh şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kim Allah'ı ona hiçbir şeyi ortak koşmadan karşılarsa cennete girer. Kim de Allah'ı ona şirk koşarak karşılarsa ateşe girer buyurdu. Allah'ı karşılamak ne demektir? Hadisteki olumsuzluk eki neyi ispat ediyor?
Allah'ı karşılamak onunla yüz yüze gelmektir. Bu karşılaşma kıyamet günü olacaktır. Olumsuzluk eki fiilin zıttını ispat etmektedir. Şirkin zıttı da tevhiddir. Yani tevhid inancıyla Allah'ı karşılayan cennete girecektir.
İslam'a davet etmenin hükmü nedir? Davetçi bu davete öncelikle neyden başlar?
İslam'a davet etmek bütün Müslümanların üzerine farzdır. Davetçi davetine öncelikle tevhidden başlar. Çünkü tevhid farzların en büyüğüdür ve bütün amellerin temelidir. Zira ameller doğru bir tevhidi inanç olmadan asla kabul edilmez. Tevhid en büyük fıkıhtır. Buna delil ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Muaz radıyallahu anh'a söylediği şu sözdür. Onları ilk olarak çağırdığın şey Allah'tan başka hak ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve Resulü olduğuna iman etmeleri olsun. Müslim.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim la ilahe illallah der, Allah'tan başka ibadet edilen şeyleri inkar ederse onun kanı ve malı haramdır. Onun hesabı Allah Azze ve Celle'ye aittir. Bu hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem can ve malın haramlığını neye bağışlam neye bağlamıştır?
İki şeye bağlamıştır. Birincisi bilerek, inanarak, ihlasla, kalpten sevgi ile la ilahe illallah demeye. İkincisi Allah'tan başkasına ibadet edilen put, tağut ve diğer şeyleri terk etmeye.
Kim la ilahe illallah derse sözünden kasıt nedir baba?
Yani bu sözü manasını bilerek, gereğini yerine getirerek ve içerdiği manaya gönülden inanarak söylerse demektir.
Allah'tan gayrı ibadet edilen şeyleri inkar ederse sözünden kasıt nedir baba?
Yani kişinin Allah'tan gayrı ibadet edilen putlar, melekler, nebiler ve salih kişiler gibi diğer şeyleri inkar etmesi, onlara ibadet etmekten uzaklaşması kast edilmektedir. Bu sayılanlar kafirler tarafından kendi rızaları olmadan ibadet etmişlerdir. Çünkü Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah, ey Meryem oğlu İsa, insanlara beni ve annemi Allah'tan başka iki ilah edinin diye sen mi dedin diye buyurduğu zaman Maide yüz on altıncı ayeti kerime. Başka bir ayette de Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. O size melekleri ve nebileri Rabler edinmenizi emretmez. Ali İmran suresi sekseninci ayeti kerime.
Peki malın ve canın haram olması ne demektir?
Yani onun malını almak, kanını akıtmak Müslümanlara helal olmaz. Zira o kişi Müslüman hükmüne girmiştir ve İslam onun can ve malını ve diğer haklarını korumuştur.
Hesabı Allah'a aittir ne demektir babacığım?
Yani kendi diliyle kelime-i şehadeti getiren kimsenin hesabı Allah'a aittir. Şayet sözünde doğruysa Allah onu cennetle mükafatlandıracaktır. Ama kişi sözünde yalancıysa Allah onu cehennem ile cezalandıracaktır. Dünyada kişinin zahirine göre hükmedilir. Zira gizlilikleri bilen Allah'tır. Fakat bir kişi had cezasını gerektiren bir fiil yap, yapmışsa bu kelimeyi e, dese de kendisine had cezası uygulanarak öldürülür. Evli olduğu halde zina eden veya bilerek adam öldüren kişi gibi. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anhuma şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an ve sünnet dışındaki e, rukiye, muska ve nazarlık şirktir buyurdu. Ahmet, Ebu Davud. Abdullah İbni Ukeym radıyallahu anh şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim bir şey takarsa takmış olduğu şeye havale edilir. Ahmet ve Tirmizi.
Ruk'ayı okumayı tarif ederek hükmünü açıklayabilir misin baba?
Ruka, rukiye kelimesinin çoğuludur. Sara ve humma gibi hastalıklara yakalananların bu hastalıklardan kurtulmaları için okunan şeylerdir. Bu aynı zamanda azime olarak da isimlendirilir. Azime, şirki sözlerden uzak olup içinde şu üç şartı bulunduran okuyuşlardır. Bir, okunan şeylerin Arapça veya başka bir dilde manası bilinen meşru dualardan olması.
İki. Allah'ın kelamıyla veya Allahu Teala'nın isim ve sıfatları ile olması ya da Allah'ın Resulü'nün kelamı ile olması. Üç. Tesirin direkt olarak okunan şeylerden gelmediğini fakat Allah'ın takdiri ile olduğuna inanılması. Bunun e, haricindeki okuyuşlar asla ve asla caiz değildir. Bir kişinin insanlara faydalı olabilmek için bu okuma işine bütün vaktini ayırması ve bu işten ücret alması caizdir. Hasta olan kişi şifa bulmak kastıyla kahinlere, müneccimlere, hurafecilere, bid'atçilere ve sihirbazlara götürülmemelidir. Okuma işinde kayıt cihazları, ses yükselticiler veya telefon kullanılmamalıdır. Zira bu gibi şeyler Selefi Salihinden varit olmamıştır. Bu yapılan bir ibadettir ve ibadetlerde Allah'ın Resulü'nü ve onun güzide sahabelerinin onun getirdiği bu dini tatbik şeklini eksik ya da fazla tutmadan esas almak gerekmektedir. Zira bu şirke ve bid'atlere yol açacak gelişmeleri önleyecektir.
Nazarlığı tarif ederek takılmasının hükmünü açıklayabilir misin baba?
Genellikle çocuklara, hayvanlara ve taşıtlara nazardan korunması için takılan nazar boncukları çeşitli ipler ve muskalara verilen isimdir. İslam, nazarlık takmanın batıl olduğunu bildirerek bu işi yasaklamıştır. Çünkü gelecek bir zarara def edecek olan ancak ve ancak Allahu Teala'dır.
Sihirbaz ve kahin ne demektir?
Sihirbaz, sihir yaparak batılı hak suretinde gösteren kişidir. Kahin, gaybı bildiğini iddia eden kişi.
Kaç çeşit küfür vardır baba?
İki çeşit küfür vardır. Bir, büyük küfür. İki, küçük küfür. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Allah ibret için bir ülkeye örnek verdi. Bu ülke güvenli, huzurlu idi. Ona rızkı her yerden bol bol gelirdi. Sonra onlar Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük ettiler. Allah da onlara yaptıklarından ötürü açlık ve korku sıkıntısını tattırdı. Nahl suresi yüz on ikinci ayeti kerime. Büyük küfür insanı dinden çıkartır, küçüğü ise büyüğüne bir vesiledir.
Son olarak İslam'dan çıkaran şeyler nedir babacığım?
Alimler İslam'dan çıkaran şeyler konusunda ihtilafa düşmüşlerdir. Bazıları İslam'dan çıkaran seksene yakın madde saymışlardır. İslam'dan çıkartan şeylerin en önemlileri şunlardır. bir. Allah'a şirk koşmak. iki. Sihir yapmak. üç. Allah'tan veya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen herhangi bir şeyi inkar etmek.
Dört. Allah'ın indirdiği hükümlerden başkası ile bu verilen hükmün helal olduğunu düşünerek hükmetmek. Beş. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu bir şeyle alay etmek. Altı. Müslümanların azalmasına sevinmek. Yedi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu bir şeyden buğz etmek. Sekiz. Kafirleri dost edinip onları sevmek. Dokuz. Başkalarının yolunun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan, sünnetinden daha iyi olduğuna inanmak. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.